Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Çalışma Soruları Cevapları. birinci Ünite Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Çalışma Soruları birinci Ünite Cevapları, S F dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Çalışma Soruları Cevapları. birinci Ünite sayfa doksan üç S F bir, bazı öğrencilerin maden kavramı ile ilgili verdikleri bilgiler aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi öğrencinin verdiği bilgi açıklaması ile birlikte doğrudur? A. Murat, B. Şule, C. Seval, D. Tarık. Cevap B. İkinci dünyamızın bir bölgesinde gündüz yaşanırken diğer bölgesinde gece yaşanır. Bu olayın nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Güneşin dünya çevresinde dolanma hareketi yapması. B. Dünyanın güneş çevresinde dolanma hareketi yapması. C. Dünyanın kendi çevresinde dönme hareketi yapması. D. Güneşin kendi çevresinde dönme hareketi yapması. Cevap C. Üçüncü dünyanın kendi etrafındaki ve güneş etrafındaki hareketi şekildeki gibi numaralanarak verilmiştir. Buna göre dünyanın numaralanmış hareketleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Dünyanın kendi etrafındaki hareketi iki numara ile gösterilmiştir. B. iki numaralı hareketini bir günde tamamlar. C. bir numaralı hareketi sonucu gece ve gündüz oluşur. D. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi bir numara ile gösterilmiştir. Cevap C. Dördüncü yer kabuğunun yapısı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Yer kabuğu dünyanın en iç katmanıdır. B. Doğada büyük yer tutan canlıların yaşadığı parçalara kömür adı verilir. C. Yer kabuğundan çıkarılan ekonomik değeri yüksek olan kayaçlara maden adı verilir. D. Yer kabuğundaki saf kum olan maden ısıtıldığında bakır elde edilir. Cevap C. S F dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Çalışma Soruları Cevapları. birinci Ünite sayfa doksan dört S F. beşinci. Mehmet'in gece ve gündüzün oluşma sebebi nedir sorusuna arkadaşları aşağıdaki cevapları veriyorlar. Ömer, güneş, dünyanın çevresinde dolanma hareketi yapar. Hatice, dünya, güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Fatma, güneş, kendi çevresinde dönme hareketi yapar. Yavuz, dünya, kendi çevresinde dönme hareketi yapar. Buna göre hangisi doğru söylemiştir? A. Ömer, B. Hatice, C. Fatma, D. Yavuz. Cevap D. altıncı.
Üst üste biriken kayaçlar içerisinde oluşur. Eski zamanda ölen canlı kalıntılarının sertleşmesiyle oluşur. Çok uzun zamanda oluşur. Yukarıda özellikleri verilen madde hangisidir? Cevap D. yedinci. Öğrenciler dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketinden dolayı oluşan etkileri aşağıdaki gibi açıklıyor. Hatice, yeryüzünde kayaçlar oluşur. Fatma, bir zaman dilimi olan yıl oluşur. Ömer, yeryüzünün tamamında yaz mevsimi yaşanır. Bu öğrencilerden hangilerinin açıklaması doğrudur? A. Yalnız Hatice. B. Yalnız Fatma. C. Hatice ve Fatma. D. Hatice, Fatma ve Ömer. Cevap B. sekizinci Madenlerle ilgili sorulan sorulara verilen evet ya da hayır cevapları aşağıdaki tabloda kaydediliyor. Buna göre hangi soruların cevapları tabloya yanlış kaydedilmiştir? A. bir ve iki, B. bir ve dört, C. iki ve üç, D. üç ve dört. Cevap B. S Y F dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Çalışma Soruları Cevapları. birinci Ünite sayfa doksan beş, S Y F dokuz. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketinden dolayı sıcaklık değişimleri yaşanır. Bu sıcaklık değişimleri beraberinde aşağıdakilerden hangisini meydana getirir? A. Mevsimleri. B. Haftaları. C. Gece ve gündüzü. D. Ayları. Cevap A. onuncu Maden kaynağı bakımından dünya rezervinin yaklaşık üçte ikisi ülkemizde bulunan maden aşağıdakilerden hangisidir? A. Bakır. B. Krom. C. Bor. D. Altın. Cevap C. on birinci Mevsimlerin oluşumu aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? A. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. B. Dünyanın güneş etrafında dolanması. C. Dünyanın küre şeklinde olması. D. Günün bir kısmının gece bir kısmının gündüz olması. Cevap B. on ikinci Kayaçlarla ilgili. Birinci yer kabuğunun kara tabakası kayaçlardan oluşur. İkinci kayaçlar farklılık göstermez, tek tiptirler. Üçüncü kayaçlar hem yer kabuğunun üstünde hem de içinde bulunurlar. Yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız bir. B. Yalnız iki. C. bir ve üç. D. iki ve üç. Cevap C. on üçüncü Yeryüzündeki bir noktadan, bir günün belli saatlerinde güneşe bakıldığında güneşin konumu şekildeki gibi oluyor. Yeryüzüne göre güneşin konumunun değişmesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır?
Dünyanın güneş etrafında dolanması. B. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. C. Dünyanın güneş etrafında dolanımını bir yılda tamamlaması. D. Bir yılın yaklaşık üç yüz altmış beş gün olması. Cevap B. S E F dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Çalışma Soruları Cevapları. birinci Ünite sayfa doksan altı S E F on dört, fosillerin oluşumu ile ilgili aşamalar karışık olarak verilmiştir. Birinci aşama, canlı kalıntılarının sertleşerek kayaç halini alması. İkinci aşama, milyonlarca yıl içinde canlı üzerindeki tabakanın kalınlığının artması, canlının yumuşak dokusunun yavaş yavaş çürümesi ve oluşan boşlukların su ve minerallerle dolması. Üçüncü aşama, ölen canlıların, sel ve toprakların kayması gibi dış etkenler ile kum ve çamurun altında kalması. Buna göre fosillerin oluşum aşamalarının sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? A. bir iki üç, B. üç iki bir, C. üç bir iki, D. iki üç. Cevap B. on beşinci Dünyanın güneş etrafında dolanması aşağıdakilerden hangisine sebep olmaktadır? A. Gece ve gündüzün oluşmasına. B. Mevsimlerin oluşmasına. C. Bir günün oluşmasına. D. Güneşin dünyadan büyük olmasına. Cevap B. dördüncü Sınıf Çalışma Soruları Fen Bilimleri birinci Ünite Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.